Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Samet'le Fenerbahçe'nin son maçlarını değerlendireceğiz. Evet Samet, istersen Malatya maçından başlayalım. Bugüne kadar Fenerbahçe'nin maçlarını değerlendirelim. Sen ne diyorsun?
En son seninle konuştuğumuzda Malatya maçı öncesi yapmıştık. Şimdi Malatya maçından başlayarak son 5 maçımızı değerlendirelim bence de. Bir hocanın değişikliğinden sonraki ikinci maçı. Emre'nin ikinci maçıydı Malatya maçı.
Evet.
Ve hani Denizli maçında çok kötü bir Fenerbahçe vardı ama Malatya maçında öyle değildi. Denizli'yi yendik ama Malatya'yla beraber kaldık ama oyun olarak Malatya'da iyiydik bence. Ve hani 1-1 hak ettiğimiz skor 1-1 değildi. Yine bir korner dönüşü gol yemiştik Malatya maçında. Maç 1-1 olmuştu ve elimizdeki maçı verdik beraberliği. Öyle bir sıkıntı olmuştu Malatya maçında. Sen ne düşünüyorsun? Hani önce bir tek maç işte sen yorumla, diğer maça tekrar geçelim. Öyle yapalım.
Teknik direktör değişikliğinden sonra Fenerbahçe'nin oyunu Denizlispor maçında yine hani değişiklik olmamış gibi devam etmişti. Aynı şekilde Malatya maçında da bence öyle devam etti. Hem kadro oyuncuları olsun hem de oyun sistemi olsun. Aynı şekilde devam etti. Bu yüzden hani farklı bir şey yoktu ve puan kaybına uğradık. Ve Malatya maçında da hani ben dedim ki yani siz oyuncular hani teknik ekip siz şampiyonluğa inanmıyorsanız bizi de inandırmayın dediğim kadar böyle bir ruhsuz bir oyun vardı yine yani Malatya karşısında. O yüzden skor gelmedi. Ondan sonra değişim başladı işte Fenerbahçe'de. Gerçekten kadro ve oyun sistemi olarak Gaziantep maçıyla değişim başladı. O maçta da değişim gerçekten şey yani skora da yansıdı. Gayet güzel bir skor geldi Antep maçında.
Evet ama mesela Antep maçında da mesela Malatya maçında olduğu gibi ilk golü attık. Ardına gol yedik mesela. Antep maçı da aynı o şekilde oldu. Yine bir gol yedik. Gol yememizi engelleyemiyoruz. Yani adamlar atmasa da biz bir şekilde bir hata yapıyoruz. Bir gol yiyoruz yani.
Evet.
Ve onu tekrar çıkartmaya çalışıyoruz. Hep böyle oluyor. İyi oynasak da kötü oynasak da böyle oluyor. <clears throat> Bu maçta işte Gaziantep maçında 3-1'lik yani bir skor var. 1-0'dan 1-1 sonra Valencia attı 2-1 oldu. 90 artı 5'te Sinan Gümüş gol attı. Mesela ama 90 artı 5'e kadar yine Gaziantep'in o beraberliği yakalayacak pozisyonları da buldu. Hani, yine her an bir gol yiyecekmiş gibiydik o zaman da.
Evet.
Ama hani Fenerbahçe'nin oyun olarak üstün müydü? Gerçekten üstünlüğünü hissettik yani bu maçta.
Özellikle ilk yarıda golü bulamasak da ilk yarıda çok iyiydi Fenerbahçe.
Evet. Kesinlikle. Fenerbahçe ilk yarıları iyi oynuyor.
Asıl golü ilk yarıda bulması gerekiyordu.
Efendim?
Evet. Asıl golü ilk yarıda bulması gerekiyordu Antep maçında Fenerbahçe'nin.
Evet. Evet.
Ama öyle olmadı.
Bence de öyle olmalıydı ama hani futbol şansı mı dersin ya da bitiricilik mi az dersin? Fenerbahçe'de zaten bir bitirici eksikliği var. Emre de mesela bunu basın toplantılarında söylüyor işte daha iyi bitirici olmamız lazım diye. Bitiricilikte biraz problemlerimiz var. Ama hani bu maç üzerinde 3 tane gol attık. Bitiricilik olarak da hani bir tık iyiydik diyebiliriz yani. Daha fazla da atabilirdik. Ama dediğim gibi hani galibiyet her zaman iyidir.
Kadro. Evet.
Hani 1-0, 2-0'ı ya da 2-1'i olmaz benim için. Ben hani 1-0 olsun bizim olsun düşüncesindeyim. Ama bu maçta daha fazlasını hak ediyorduk diye düşünüyorum. 3-1 değil de daha fazlası.
Kadrodaki bu değişim hakkında ne düşünüyorsun?
Efendim?
5 orta saha oyuncusu bir de Valencia'yı da sayarsak hatta 6.
Evet, Emre'nin öyle bir oyun değişikliğine gitti. Aslında hani bakarsan mantıksız değil. Kaliteli olan bizim orta sahamız. 3 tane orta saha oynatacağız diye de bir zorunluluğumuz da yok.
Evet.
Oyunun 4-4-2 baklava gibi ya da mesela işte İrfan'ı kanatta oynuyor, kanattan içeri giriyor gibi oynatıyor. Aynı şekilde Pelkas ya da Mert Hakan da bir kanat atıyor. Ama mesela bakarsan gerçekten çok kaliteli isimler hepsi. Hepsi işte İrfan Can olsun, Pelkas olsun, işte Sosa olsun, Ozan olsun mesela. Bunların hepsi yetenekli ve oynaması gereken oyuncular. Ama biz 3 orta sahaya sıkıştığımız için bunları oynatamıyorduk. Emre bir sistem değiştirip tamamen kanadı iptal edip 5 orta sahaya döndü. Aslında hani oyun şey gibi böyle. Oyun içinde mesela çok görüyoruz bunu. 4-4-2 baklava gibi oynuyor işte İrfan sağ iç, Ozan sol iç. İşte önlerinde Mert Hakan, onun önünde de Valencia ile Pelkas ikili forvet gibi oynuyordu. Hani oyun içinde bunları görüyoruz.
Evet.
Pelkas'ın forvete gittiğini, aralara kaçtığını falan görüyoruz. Bu oyun Fenerbahçe'nin hani şey değil aslında. Ben kanattan geleceğim, bir hücumum şöyle olacak, böyle olacak değil de tamamen pas yapalım, top bizde kalsın ve kaliteli ayaklarla sonuca gidelim oyunu ve başarılı oldu bu. Hani ilk denemesiydi bu ve başarılı oldu diye düşünüyorum. Mert Hakan da o hani çok eleştiriliyordu. Biz de eleştiriyorduk Mert Hakan'ı. Çok hani beklenti fazla olduğu için biraz daha fazla bir beklenti ve hani veremiyordu onu. Belki de doğru bir sistemde demek ki hani herkes iş yapabildiği gibi Mert Hakan da iş yapabiliyor yani.
Evet. Bu kadronun aslında iş yapabileceğini gösteren maç Gaziantep maçının ilk yarısıydı. Gerçekten dedi ki bu kadro, bu sistem olur dedirtti bize. O maçı kazandıktan sonra Başakşehir maçına geçtik. Başakşehir maçında yine aynı oyunun oynanması bekleniyordu. Hani bu oyundan verim aldıktan sonra. Başakşehir maçına geçtik. Başakşehir maçında da rakip de aslında topa sahip olmak istiyordu.
Evet.
Keza öyle de başladılar. Bu maç hakkında ne düşünüyorsun?
Başakşehir maçı hani dediğin gibi Fenerbahçe ben topa sahip olayım, Başakşehir ben olayım arasında bir mücadeleydi. Hani çok böyle şey değildi. Mücadele ne ondaydı ne bizdeydi gibi. Ortada bir mücadeleydi. Kim üstünlüğünü kabul ettirmeye çalışıyor, hani üstünlüğü biri almaya çalışıyor. Maç öyle giderken yine Fenerbahçe'nin klasik gollerinden birini yedik.
Evet.
Bir işte paslaşılan bir korner, ardından dönüşünde Ömer Ali'den mükemmel vurdu diyebiliriz yani. Çok iyi vurdu. Ömer Ali de attı golü. 1-0 yaptı.
Aslında yani Fenerbahçe'nin bu eksikliğini artık bence rakipler kullanmaya da başladı.
Evet, evet.
Fenerbahçe'nin aleyhinde. Yani buna bir çalışılmışlık artık ben görüyorum. Başakşehir'de ben gördüğümü düşünüyorum. Çünkü topu orada Fenerbahçe kaptırdıktan sonra 5 tane Başakşehirli oyuncu bir anda koşmaya başladı. 5 yani. 5 kişiyle gittiler hücuma.
Evet.
Ömer Ali uzaktan bir gol atmasına rağmen aslında farklı da sonuçlanabilirdi orada pozisyon.
Evet, evet.
Paslaşılarak daha farklı bir gol de yiyebilirdik aslında. Uzaktan yani nasıl diyeyim güzel bir gol yedik. Harun da yani kurtarması belki zordu. Bence Altay kurtarırdı ama öyle bir gol yedik. Ondan sonra attığımız golde oyunu ele almıştık aslında ilk yarıda.
Evet, evet.
Ama golü ikinci yarıda bulduk. Pardon, ilk yarıda mı bulmuştuk?
İlk yarıda 1-1 yaptık. İkinci yarıda da tekrar 2-1 öne geçtik.
Evet. Yani oyunu biz almıştık yani. Gol yedikten sonra oyun bize geçti. Sonra golü bulduk 40. dakikada bakıyorum. Evet. Ondan sonra ikinci yarı resmen hani maç hani 0-0 iken başladığı gibi başladı bence. Bu sefer golü bulan taraf biz olduk.
Evet.
Sonra kırmızı kartla hani kendi adımıza dedik ki maçı kopardık dedik.
Evet.
Ama pek öyle olmadığını gördük sonra. Yani biraz da yine can çekişerek maçı bitirdik.
Ve onu hani şöyle bir araya gireyim.
Yani
Maç işte 57'de gol atmışız. 60'ta Mahmut kırmızı kart görmüş ikinci sarıdan. Ve hani oyunu Emre'nin oynatmak istediği pas oyunu, adamlar 10 kişi biz 11 kişiyiz. Pas oyununu en rahat yapabileceğin hani sayı işte bir fazlasın. Daha rahat pas oyunu yapabileceğin zaman topu rakibe verdik mi ya da ne bileyim onlar çok mu iyi oynadı da aldı. Hani o aradayım ama dediğim gibi burada şey var. Fenerbahçe'nin o pas oyunundan neden vazgeçtiğini anlamıyorum. Çünkü 2-1 şey değil. Yatılacak bir skor değil yani. Her an bir tane gol yesen keza bir penaltı oldu mesela.
yani yani bak Fenerbahçe'de ben şöyle bir rehavet görüyorum. Öne geçme rehaveti. Normalde rehavet nedir? Hani mesela diyelim ki 3-0'da rehavete kapılırsın. 3-2'ye gelir böyle titrersin falan. Ona hani tam o rehavettir aslında ama Fenerbahçe'deki sadece öne geçme rehaveti yani. 1-0 öne geçtiğinde bile oyunu 2'ye götüremiyor. 3'e götüremiyor. E, 1-0'dan 2-1 yapmış. Rakip kırmızı kart görmüş. Bir tane daha gol at diyorsun. Yok yani. Bir farkın rehaveti oluyor yani Fenerbahçe.
Yok ama işte onu aramıyoruz ama. Onu aramıyoruz.
İşte 1-0'ın rehaveti oluyor yani. Sanki kazanmışız gibi bırakıyoruz oyunu.
Evet.
Ondan sonra da hani rakip ister 9 kişi olsun ister 10 kişi olsun gelip sana gol atma şansı buluyor yani.
Evet. O işte önemli olan hani bize gol atması ya da atmaması değil. O şansı vermememiz lazım. Çünkü hani 5 maçta işte atıyorum herkese verirsen 5 maçında şans verirsen adamlara 3'ü atamaz 2'si atar canın yanar.
Evet.
O yüzden hani bu şansı vermemen gerekiyor.
Evet.
Fenerbahçe bunu veriyor. Ve hani bence bu sezon hani genelinde en büyük hani eksikliklerimizden biri buydu. Rakiplere şansı fazlasıyla verme.
Evet.
Bu konuda bir sıkıntımız vardı ve bunun acısını çekiyoruz zaten şu anda.
Yani Başakşehir maçını da hani atlattık bir şekilde. Kasımpaşa maçına geldik. Kasımpaşa maçında yani katlanarak giden oyun gücümüz Kasımpaşa maçında gerçekten en yüksek şeyine gelmişti.
Evet, zirvedeydi bu maç.
İlk yarıda. Evet. Gerçekten ilk yarıda hani çok iyi oynadı Fenerbahçe net olarak. Hani mesela şey de diyemiyorum. Mesela Kasımpaşa işte düşme hattında bu takıma karşı da oynarsın be diyemiyorum. Çünkü bu takım Beşiktaş'ı yendi.
Evet.
Daha birkaç hafta önce. O yüzden ben oyunumuzun iyi olduğunu düşündüm bu maçta Kasımpaşa'ya karşı. Yediğimiz saçma goller olmasına rağmen gol atmasını bildik.
Ya şöyle şimdi mesela Harun ismi isim olarak hani kötü bir kaleci demezsin. Ya da mesela Fenerbahçe'ye geldiğinde Bursaspor'da çok iyi bir performans göstererek Fenerbahçe'ye geldi. Ki bize geldiği de 2-3 sene önce çok da hani 6-7 sene önce alıp da işte hiç oynamıyor gibi durumda değildi.
Evet.
Son işte hani 1,5 senedir kaleye geçmeyen bir kaleci ve inanılmaz hani inanılmaz derecede bir kötü yani. Top atıyorsun yerden pas atamıyor.
Evet.
Keza mesela Kasımpaşa maçında çok iyi hatırlıyorum. Bir tane topa işte aldı dedik işte ben kullanırım dedi. Attı kısa kaldı adam vurdu orta sahadan. Hani boştu kale. Kaleye tutsa goldü mesela. Emre hatta sinirlendi falan.
<laughs> Evet, evet.
Orada işte mesela şeyin Harun tamamen kopuk ve bizi mesela maçı ortak ediyor adamları. Çok iyi oynuyoruz. İşte bir tane attık Valencia'yla. Sonra bir tane pas hatası 1-1 oluyor. Tekrar uğraşıyoruz. Mesela şimdi şöyle bir olay da var Fenerbahçe'de. Kasımpaşa maçında mesela diyoruz. Sen de dedin ben de diyorum. Bizim o Emre'nin oynamak istediği oyunun zirvesini ilk yarıda gördük. 3 tane attık ve ben hani hatırladığım kadarıyla bir 3-4 tane daha rahat atardık ilk yarı.
Ama hani Ertuğrul çok çok iyi performans gösterdi maçta. 3-4 tane daha atardık ilk yarı.
Evet.
Ama o maçta işte yine dediğimiz şey oluyor. Harika götürdüğün, harika oynadığın bir ilk yarı var. En aşağı 5-6 atacağın bir ilk yarı. Ama maçın sonunu 3-2. Mesela dakika 80'de 3-2 olmuş. Penaltı olmuş yine. 3-2 ve son 15 dakikasını ızdırap çekerek bitiriyorsun. Her an gol yiyeceğim mi yemeyeceğim mi düşüncesiyle bitiriyorsun. Ve gerçekten ömrümüzden ömür gidiyor yani.
Yani aslında bence Fenerbahçe ikinci yarıda tamam ilk yarıdaki oyunu devam ettiremedi Kasımpaşa maçında. Ama defansif açıdan da çok kötü değildi. Çünkü şöyle bir istatistik de vereceğim. Kasımpaşa'nın 3 tane isabetli şutu var. Yani bu da demek oluyor ki 2 gol yediğimize göre 2 tane isabetli gol, yani isabetli şutu çıkarıyorum. Bir tane isabetli şutları var. Yani Harun bir tane top çıkarmış.
Evet.
Bir tane top gelmiş yani. Zaten iki tanesini Harun kendi kendine bir tane penaltı yapıp bir tane de rakibe vererek gol yedik.
Evet. Evet.
Yani rakibin kendi çabasıyla yaptığı bir tane isabetli şutu var aslında. Yani bence defansif açıdan çok kötü olmamışız Kasımpaşa karşısında. Yani Harun 60, Fenerbahçe 60 gibi bir şey olmuş yani.
Aynen Fenerbahçe vs Harun gibi oynadık yani.
Harun 2, yani Harun 2, Fenerbahçe 3 gibi olmuş yani.
Aynen aynen. Harun'u kurtarmaya çalıştık. Hani Harun'un da morali bozulmasın diye hani takım ona da destek olmaya çalışıyor.
Çok
Çünkü Altay yok. Tek kaleci o. Oytun hani güvenilebilecek bir düzeyde değil.
evet,
Ama Altay hani Harun'un da böyle yapmaması lazım. Hani bir saat çalışıyorsa 2 saat, 2 saat çalışıyorsa 4 saat çalışması lazım.
evet.
Zaten son 4-5 maç kalmış.
Çok üzücü.
Biraz daha iyi çalışması lazım diye düşünüyorum yani Harun'un.
Yani bak yani burada yedek kalecinin yani ikinci kalecinin, takımın ikinci kalecinin en büyük ve tek görevi kendini hazır tutmaktır.
Evet.
Yani kendini her an kaleye geçecekmiş gibi hazır tutması gerekir. Yani tek görevin bu senin aslında ve bunu da yapmıyorsun. Bence çok üzücü yani.
Yani mesela şöyle bir olay var şimdi. Mesela Fenerbahçe maçı 3-1 değil mesela 2-1 götürdüğünü düşünsek mesela öyle bir senaryoda dakika 80'de yaptığı penaltıyla 2-2 olması ve mesela şampiyonluk yarışındaki Fenerbahçe'nin durumunu bir düşün. Bunu hani son 5 maçta yapıyorsun.
Evet.
Bu çok büyük bir eksi yani. Hiç hazır değilsin ve son maçlar kala yapıyorsun. Sezon ortasında da Altay gidebilirdi. Mesela böyle bir senaryo da var. Geri kalan 20 maç oynayabilirdi mesela Harun. 20 maçta 20 maç boyunca böyle Harun'u çekemeyecektik yani. Yani dediğim gibi hazır olması lazımdı.
Bir de Harun hani böyle çok takımdan kopuk birisi de değil yani kişilik olarak.
Evet evet.
Aslında Yani birincisi Türk, ikincisi Türklerle arası iyi. Arkadaş çevresi de olmasına rağmen yani takıma yabancı birisi olmamasına rağmen böyle bir performansı ben çok garip buluyorum gerçekten. Ne yapıyor bu adam diye sorguluyorum yani antrenmanda.
Demek ki hani artık hani şöyle bir olay var aslında, hani denetlemezsen, hani böyle bir gerçekte var ya, bir şeyi böyle mesela bir denetlemen gerekiyor ya da bir kontrol etmen lazım.
Evet, evet.
Belli bir aşamadan geçmezse bunun bir cezası olması lazım. Bu her işte böyledir. Bizim Türkiye'de genelde bu denetleme işlemleri olmuyor ya da çok es geçiliyor.
Evet.
O yüzden mesela futbolda da bunun hani şeyini görüyorum yani. Harun'a hiç kimse bakmamış nasıl nedir ne değildir diye.
Evet.
O yüzden hani bunun sıkıntısını da çekiyoruz. Ders alırlar umarım. Bütün oyunculara tek tek bakarlar ve tek tek denetlerler. Bekledikleri performansı göremezlerse. Mesela bu yağ oranı olabilir. Ne bileyim koşu mesafesi olabilir. Her şey olabilir. Bunu geliştirmedikçe ve geriye düştükçe oyuncular cezalandırılmalı diye düşünüyorum. Harun da bu cezalandırma işleminin başında gelir benim.
Ben de kesinlikle katılıyorum. Buradan da Alanyaspor maçına geçelim.
Geçelim.
Taze bir maç. Zaten Alanyaspor maçı.
Evet. 2 gün önce oynadığımız maç.
Fenerbahçe'nin kadrosunda İrfan eksikti. Onun yerini doldurmak gerekiyordu. Ayrıyetten rakibin de senin gibi oynamaya çalışan bir takımdı. Kadrosu oynayan artık Alanyaspor oynuyordu bu oyunu.
Evet.
Senin oynamaya çalıştığın oyunu Alanyaspor oynuyordu. Öyle bir rakibe karşısın.
Evet. Alanyaspor böyle bir Anadolu takımı değil, büyük takım gibi oynuyor. Top bende kalsın oyunu oynayan bir takım.
Evet.
Evet.
Evet ve Mesut Özil tercihi geldi Emre Belözoğlu'na.
Mesut Özil tercihi hani bayağıdır oynamıyor, sakatlıktan çıktı. Mesut oynar mı oynamaz mı? Hani ama düşünürsen mesela bu pas oyunu oynayacaksan kimle oynamak istersin diye sorarsan Mesut'u koyarım yani. Hani Mesut'u koyması benim için efendim?
Koyarım ama normal şartlar altında. Yani kimyada hep olur ya normal şartlar altında.
Evet bak normal şartlar altında. Ama şimdi şöyle bir şey düşünelim. Şimdi takım Fenerbahçe, Lig Türkiye Ligi, hani Mesut'un ne kadar kötü bir hali Türkiye Ligi'nden daha kötü olabilir diye düşünürsem ben hani çok da hani bir şey göremiyorum yani.
Evet.
Yine Mesut bir tane işte bir penaltı pozisyonu var tartışılan işte. Hala tartışılıyor. Onu da konuşuruz seninle yine. İşte mesela orada pası atan Mesut tekte attı mesela yine. Aslında Mesut kötü bir adam değil. Fiziken eksik meksik. Hani şu an onların ceremesini çekiyoruz ama Mesut'un yerine oynayabilecek ve o pas oyununu gerçekleştirecek başka kim alabilirdi? Ben hani başka isim düşünemiyorum yani.
Yani aynı oyunu devam ettirmeyebilirdi bence. Farklı bir oyun oynayabilir.
Olabilir.
Yani en azından Gustavo'yu sahaya sürebilirdi mesela. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü hani sen tamam bir oyun oynamaya çalışıyorsun ama biraz da pragmatist olmak lazım. Çünkü lig bitiyor yani. Artık senin şeyin yok. Puan kaybetme şansın yok. Kredin kalmamış yani. Tamam anladım. Geliştirmek istediğim bir oyun var ama yani bazı sonuçları da alman lazım yani. Sadece oyunla olmuyor. Maçta da şöyle aslında Alanyaspor iyi başlamıştı. Ben Fenerbahçe maça iyi başlamadı. Biraz daha Alanya güçlü başladı. Sonra Fenerbahçe oyunu ele aldı yani. Fenerbahçe'ye geçti oyun.
Evet.
Yani böyle gidip gelen bir oyundu. Fenerbahçe'ye geçti. İşte Fenerbahçe'ye geçtiği zaman Fenerbahçe penaltı kazandı. Penaltı iptal oldu değişik sebeplerden ötürü. Ondan sonra kırmızı kart, yine kırmızı karta kadar da Fenerbahçe'deydi oyun.
Evet.
Ve kırmızı kart geldi. Enteresan bir maçtı aslında. Kırmızı kartı da
Kırmızı kart çok saçmaydı. Yani sözünü kesiyorum ama bir top bizdeyken bir pas hatası ve pas hatasını yapan Gökhan.
yani
Hatasını telafi etmek için koşup daha da büyük bir hata yapan yine Gökhan. Ve bu adamın yaşı 35. 35 yaşındaki bir adam böyle bir hatayı nasıl yapar? Bu hatanın telafisinin bu olduğunu nasıl kanaat getirir? Hani gerçekten onu bilmiyorum. Maç içinde koptu mu? Ne yaptı bilmiyorum yani. Tecrübesiz bir insan olsa çok anlam ben verebileceğim. Tamam diyeceğim, hani tecrübesiz diyeceğim ama Gökhan tecrübesinde bir adam bunları yapmamalıydı ve maçtan bizi koparttı yani. Direkt 40. dakikada koptuk maçtan direkt.
aslında bu gerçekten senin de dediğin gibi tecrübeli bir oyuncunun yapmaması gereken bir şeydi. Hani ben de beklemezdim yapmasını. En azından hani kaleci var kalede, oyuncular geliyor arkadan. Hani gol olsa ne olur yani. Sen iyi oynuyorsan zaten alırsın maçı.
Evet.
Yani kırmızı kart görmesi en kötü senaryoydu.
Yani işte dediğim gibi bir mesela dakika 94 falan olsa, 90 artı 4 olsa hani diyeceğim ki hani beraberliği kurtaralım bari, bir gol yemeyelim düşüncesinde olursun. Ama maç daha 40, bir tane atmayacağımızın herhangi bir şeyi yok. Ve buna rağmen o kırmızıyı görmesi ben hani bilmiyorum yani çok düşüncesiz bir hareket.
Ki ben şöyle aslında yüzümü gülümseten bir şey oldu. Ben bu maçtan birkaç saat önce Başakşehir maçını özetini izledim. Başakşehir maçında da Epureanu kırmızı kart gördü ve hemen hemen aynı pozisyonda kırmızı kart gördü ve takımını 10 kişi bıraktı. Yani aynı gün içinde aynı pozisyon yaşanması beni biraz o pozisyon yaşanırken dedim acaba aynı şey mi olacak dedim. Demez olaydım. Öyle aynı şey oldu. Gökhan atıldı yani. Çok kötü oldu Fenerbahçe için.
Ama <laughs> Başakşehir kırmızı kart gördüğünde 1-0 gerideyken 2-1 yaptı. Biz 0-0'ı 1-0 yapamadık. Öyle bir sıkıntımız oldu.
Evet, evet.
Ama hani
Ondan sonra dedim belki biz de mi dedim. Bir gülümsedim ama olmadı.
işte o senaryo gerçekleşse iyi olurmuş ama.
Evet.
Ama şöyle Alanya hani zaten 11-11 iken de zor bir rakip.
Evet.
11-10 iken hani gördük yani pozisyonlarda ikinci yarıda özellikle mesela adamlar hani Alanyaspor yüklenirken topu karşılıyorsun ve tekrar alıp tekrar yüklüyorlar ve yükleniyorlar. Atak devamlılığını sağladı Alanyaspor. Hani çok ekstra bir ataklar olmamasına rağmen hani çok %100'lük golleri hani gollük pozisyonları ben çok hani hatırlamıyorum. Yani 3 tane direkleri var ama işte hani uzaktan vurulan toplar.
Evet. Evet. Aynen aynen uzaktan vurdular. Yani ben de bunu demek istiyorum.
Evet.
Yani Alanya 10 kişi Fenerbahçe'ye karşı bir şey yapamadı yani.
Evet öyle hani
Normal 11-11'miş gibi oynadı
sadece hani biz savunmayı iyi yaptık diyebilirim 11-10 iken çünkü hani Alanyaspor atak devamlılığını sağladı ama etkili atak gelemedi.
hücum açısından.
Sadece işte kestiği ortalar var, içeri girmeye çalıştığı pozisyonlar var. Bu dönen topları tekrar aldılar. İşte orada bir eksikliğimiz vardı. 10 kişi olsak da o dönen topların bizde kalması gerekiyordu. Çünkü biz zaten 10 kişiyiz. Koşarak zaten yorulduk. Bir daha topun peşinden koşmak bizi daha da yordu. O topu alıp topun bize hani bir tık topu tutmamız lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Oyunun bazı bölümlerinde en azından hani 80'e kadar bekleyip 80'de bir 10-15 dakika bir eforla bir gol atmaya çalışmak Fenerbahçe için en güzel senaryoydu ama onu da yapmadık.
Evet.
0-0'a okeydik gibi durdu yani maç.
Alanya iki takım da razıydı ben. Bence iki takım da razıydı. Çünkü Alanyaspor'da da ben kazanma şeyi görmedim. Hani kazanmak için oynamadılar. Risk almadılar mesela. Çünkü hani dedin ki
Alanya'nın neden razı olduğunu hala anlamıyorum. Çünkü beşincilik hani dördüncülük hedefleri olan ya da beşincilik hedefi olan bir takım.
ben de
Ve bu maçı hani Fenerbahçe rakip Fenerbahçe ama 10 kişi sonuçta hani eksik.
yani alacağın bir puan yani ya bir puan almışsın ya kaybetmişsin ne olacak?
Aynen.
Mesela işte Alanyaspor bekleneni gerçekleştirseydi, risk alsaydı belki Fenerbahçe bu sefer kontra atakta falan sürpriz gol bulabilirdi.
Ama ben oyunda şöyle mesela Emre Belözoğlu'nu bir tık eleştireceğim bu konuda. Ben yine yanlış olmayayım. Bir Samuel'in oyuna girdiği dakikaya bakayım. 65 mesela Samuel oyuna girmiş 65'te. Bana göre daha erken girmeliydi Samuel'in. Çünkü zaten 10 kişiyiz. İkinci yere direkt Samuel değişikliğe başlamak hızlı kontrataklarda çok faydalı olacak. Fenerbahçe'nin çünkü artık pas oyunu değil, daha çok bulacağın hatalarla atabileceğimiz goller vardı. Ve hani bu oyunu Mesut'la oynamak yetersiz.
Evet.
Mesut'un defansa yardımı da yetersiz. Yani Mesut'u ne diye o dakikaya kadar bekletti? Belki hani şeydir. Mesut Özil hani ilk yarı direkt hani çıkarılmaz kafasına girdi mi girmedi mi bilmiyorum.
Bence öyle oldu.
Ha, öyle olabilir hani bir ihtimal o. Ama öbür türlü hani herhangi bir şey Mesut'u 65'e kadar tutamazdı. Samuel daha önce girmeli diye düşünüyorum.
Ben de katılıyorum sana. Ekleyecek başka bir şeyin var mı?
Yok, Alanyaspor 0-0 bizi üzdü. Güzel gidiyorduk.
Evet. Kesinlikle
Aynen yaraladı bizi.
son kalan umudumuz da süpürdü gibi bir şey oldu.
Yani öyle oldu evet.
Bu partı böyle bitirelim o zaman.
Tamamdır. İkinci partta görüşmek üzere.